Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beklediğim haber olan, uzun uzun zamandan beri beklediğim haber olan YouTube'dan ilk paramı çektim adlı videoyla karşınızdayım. Böyle dedim çünkü uzun zamandan beri bekliyordum bu haberi. Ve Google AdSense iletişime geçti ve ben banka hesabımı doğruladım ve çok büyük bir para değil ama yani YouTube'dan ilk paramızı çektiğimizden dolayı biraz mutluyuz. Şimdi bu yol nasıl oldu, nasıl gelişti, YouTube'da nasıl bir yol izledim, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak yani bir tane kanalım vardı aynı ismimle, Hakan Şenol isminde kapatıldı. Telif hakkı yüzünden, 3 tane telif yüzünden kökten kapatıldı arkadaşlar. Sonra dedim ben pardon işte önceki neden kapatıldığına gelince kendi özel içeriğim, yani içerik üretmiyordum. Başkadan, yani nasıl söyleyeyim, farklı farklı içerikler atıyordum. Mesela motorlarda araba yarışı falan atardım. Değişik türden telif hakkı gelmesi. Normalde o zamanlarda para kazanma hemen açılı olduğu için, yani 1000 abone 4000 saat izlenme olmadığı için para kazanma direkt oluyordu zaten. Hepiniz bilirsiniz. O yüzden 3 tane telif hakkı yedim ve kanalım kapatıldı. Ben de Mart 2017'de tekrardan bir kanal oluşturdum ve branşım olan basketboldan devam etmek istedim. İlk videomda hatta bisiklet üzerinden smaç vurmaktı. Öyle bir videom vardı. Ondan sonra devam ettirdim. Şimdi videoyu atıyorsunuz arkadaşlar, izlenmeniz olmuyor. YouTube'a küsüyorsunuz. YouTube'dan nasıl ünlü olacağım diye araştırma yapıyorsunuz. Bir ton meseleler. Ben de aynısını yaşadım arkadaşlar. Şu an 5000'e 5800'e yakın abonem var. Toplam izlenmem ise 330 binlerde. Ha bu nedendir? Basketbolu seven pek fazla kişi yok. Basketbol içeriği zaten üreten bir elin, yani iki elin 10 kişi falan zar zor geçer. Türkiye'de izlenenler de oluyor. Bunlardan en başı Ege Fitness, Alper Biçen. Bunlardan işte itibaren izlenmeye başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş artık sporla ilgilenme daha çok oluyor. Ben de basketbolla kendi bildiklerimi video kanalımda hem vlog tarzında hem basketbola dair hem özetler paylaşarak YouTube hayatıma devam ediyorum arkadaşlar.
Şimdi ilk param nasıl çektim? Bugün çektim. Miktarı söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok bayağı büyük bir miktar değil. Olsun, ben gene de mutluyum. YouTube'dan ilk paramı kazandım. Dilerim inşallah ilerleyen zamanlarda daha büyük, daha yüksek bir miktar çekerim. Şimdi arkadaşlar Eylül ayıydı sanırım. İşte ben YouTube'umu açtıktan sonra, YouTube kanalını açtıktan sonra izlenmem artıyor. Arttıktan sonra abonelerim arttı. 1000 aboneyi geçtikten sonra 4000 saat izlenmem kalmıştı. O sırada da aynı biraz özet paylaştım, biraz kendi içeriğimde paylaştım ve 4000 saat izlenmeyi geçtim. Sonra Google AdSense'e kaydoldum tekrardan. Orada size zaten ay ay ne kadar şey yaptığı, para yattığı görünüyor. Şimdi ondan sonra Google AdSense'e işte bir eşik vardır. Siz de görürsünüz Google AdSense'e üye olanlar. 200 TL'yi geçtikten sonra, 200 TL eşiği geçtikten sonra size kod gönderiyor arkadaşlar. Google AdSense şöyle kod geliyor. İşte bu zarf. Bu zarfı gönderiyor arkadaşlar. Siz de dikkat edin. Adresinizi, oturduğunuz mevcut adresinizi istediklerini ona göre Google AdSense'e kaydolun arkadaşlar. Çünkü ben ilk zarfım eski adresime geldiği için biraz uzamıştı. 200 TL eşiğe yaklaştığınızda, mesela benim 185 lira olduğunda ne zamandı? Temmuz ayında falan. Temmuz 2019'da benden PIN istedi arkadaşlar. Bankanızın onaylanması için oraya PIN kodu istedi. PIN kodu da nedir arkadaşlar? Google AdSense'den bu önemli arkadaşlar. Bunu yırttıktan sonra PIN kodu geliyor arkadaşlar. Size şöyle göstermeyeyim. Şu şekilde ya ne yapacağınız burada. Şöyle adımlarınız falan yazıyor zaten. PIN kodunu nasıl gireceğim, nasıl girerim diye falan orada yazarsınız zaten. Şurada adımlama şeklinde. Google AdSense'ten oraya ondan sonra üye olursunuz arkadaşlar. Arkasında zaten şöyle gördüğünüz gibi Hakan Şenol adresini falan hepsi yazıyor. Onlar da gönderdikten sonra arkadaşlar oraya kaydoluyorsunuz ve banka hesabınızı oraya doğrulamanızı istiyor zaten sizden. Oraya girdikten sonra para 200 TL geçmediği için para yatıramıyor Google. Sonra video atmaya devam ettim. Kendim söylediğimden video atmaya devam ettim ve 200 TL'yi geçtikten sonra bana hemen Gmail'ime bir mail geldi arkadaşlar. YouTube'dan işte para eşiğinizi geçtiniz. Banka hesabınıza şu kadar yatıracağız. Siz de onu onaylayın. Herkes de olmuştur arkadaşlar. Bankanızı onaylıyorsunuz. Ben ilk bankam Yapı Kredi'ydi. Yapı Kredi onaylayamadı arkadaşlar. Yapı Kredi'yi ondan sonra sildim ben. Orada düzenle seçeneği var zaten Google AdSense'de görürsünüz. Eğer birinci banka onayınız geldikten sonra oraya para yatıramıyorsa, yani bu sizin bankanızda 10 kuruş, 15, 20, 30 o civarda bir Meblağ yatırıyorlar. Meblağ yatırıyorlar. Ondan sonra size bir oraya pin gönderiyorlar. Ona göre girdikten sonra bankanız da onaylanıyor. Ben Yapı Kredi olmadı. İkinci adım olarak yani ikinci banka hesabı ekledim. Birinciyi kaldırdım Ziraat'ten, Ziraat Bankası'nın IBAN'ını verdim. Onaylandı arkadaşlar. Sonra bana tekrar mail geldi. Bankanız onaylandı. Size şu kadar para yatıracağız diye. Yani size ait mi değil mi diye o banka. Bana sanırım 73 kuruş yatırdı. Ondan sonra ben de ne kadar yatırdığını diğer gün yazdım. Yani zaten size gün 24 saat içerisinde kuruş yatırıyor. 10 kuruş, 15, 20, 30 neyse. Yatırdıktan sonra gönderiyorsunuz. Size banka onaylıyor ve süreç başlıyor arkadaşlar. Benim sanırım 11 Şubat'ta PIN banka hesabımı doğrulamam geldi ve ilerleyen 20, bugün ayın 24'ü, 21 ile 25 Şubat arası, yani her ayın 20 ile 25'inde hesabınıza para yatıyor arkadaşlar. Benim de bugün yattı. Gittim çektim parayı, mutlu oldum tabi az olsa da. Hayatıma devam edeceğim, YouTube'da içerikler üretmeye devam edeceğim basketbol konusunda tabi. Dediğim gibi banka hesabınıza direkt zaten para yatıyor. Mesaj da geliyor zaten size Google Ireland'dan EFT yapılmıştır şu kadar miktar diye. Ondan sonra para yatıyor hesabınıza ve her ay yine 200 TL'yi geçtikten sonra o kadar artık ay ay size Google para yatırmaya başlıyor arkadaşlar. YouTube'dan bugün ilk paramı çektim, mutluyum. İnşallah siz de büyük kanallar gibi içerik üretip ve para kazanmaya başlarsınız. Ama çok YouTube'da hani psikolojisi bozulan arkadaşlar da var. Küçük kanallar mesela, ya ben de küçüğüm şu an, normalde 5000 abone çok iyi değil ama inşallah kendimi geliştireceğim inşallah bu konuda. İzlenmiyor kanalım diye sonra psikolojisi bozulan var arkadaşlar, bunları takmayın. Afgan Rasulov diye bir YouTuber var, o da aynısı. Hatta videosu da var. İlk 20 gün, ilk 100 videosu, ilk 20 videosu 100 görüntüleme olan diye bir videosu falan var. Onlar falan da ben izledim. Kendinizi sürekli geliştirin arkadaşlar. Eminim bir gün hepimiz kendi oluşturduğumuz içerikle, yararlı içeriklerle YouTube'da kariyerimize devam ederiz. YouTube'dan ilk paramı çektim konulu videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah size YouTube'dan para kazanmaya başlarsınız. Videomu izlediğiniz için hepinize de teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.